Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın güzeli Afra Saraçoğlu'nun reklam filminin tanıtımının kamera arkası görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor. Tabi sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. İşte Afra Saraçoğlu'nun güzel görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Afra Saraçoğlu hayranlarını da kanalıma bekliyorum. Neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Afra Saraçoğlu'nun oyunculuğunu beğeniyorsanız, güzel görüntülerini seviyorsanız zaten doğru kanaldasınız arkadaşlar. Yorumlarda bırakabilirsiniz. Yorumlarınızı ve sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.